3-1-1 başlayalım. A 3 long başlayalım A tarafına. Kontak bir şekilde savaşalım şu A lobby'yle. Hatta direkt 4 başlayalım.
Tamam bak
Ege tek başına diğer tarafa alsın.
Tamam ben TP'm C'ye bırakacağım. TP'm var. Ege gelince bak gelirsem burana doğru flash atacağım. Plata geçmeye çalış. Tamam mı? Platta kal. Adamları seni plattan çıkaracak bir şey yok.
Göksel. Bir tane şok başla kanka. Reveal değil. Ben adamların reveal'ını kıracağım.
Tamam.
Direkt buradan vuracağız onları %100.
Tamam ok gelirse ben kıracağım. Ok gelirse kıracağım.
Çok oku.
Çıkacağım Simon
Beni biraz
Ofisteyim arkasına.
arkasına.
Çıkacağız smoke'tan çıkın.
Çıkacağım. Hayır gerek yok, gerek yok.
Çıkın çıkın. Kontak kontak.
Tamam. Buraya tek başına default attı adam. Beraber peekleyebilir miyiz?
Beraber
Peekleyelim.
1, 2.
Gidelim gel.
2, 1, go.
1.
Yürü yürü yürü. Devam et yürüme.
TP vereceğim beyler ben. Siz kalın. Siz açılın.
Hiçbir şey yok map'te daha.
Holdat'ın öldü.
Double
Geri çek
Double'a drone var.
door'a gel. Ege double door
canım bir.
Gel geri gel geri.
gel. Ege yanıma gel. Double door giriyor.
Disiplin. Disiplin geri gel.
2. Can abi uzağım.
Hızlanacak galiba C'yi.
Infosu yok. B lurk olur.
Ya hayır pardon.
C long olur.
Bitti.
Gitti. Beraber. Grup ol.
2.
Bomba nerede cidden?
Bomba linkte burada.
Double double.
Bir canım var benim beyler.
Tamam. B'yi aldım. Kontağına adama boru atabilirim bak buradaki adama.
Tamam C'ye kol atıyorum.
Tamam B'yi aldım. Double door boru atacağım Ebu kontağına. Haberin olsun.
Vallahi gözükmüyor kanka. Aa, orada at bakayım. At at. Sola doğru.
Attım. Kör.
Kör. Of kör kör
Bak bir canım var.
<laughs>
vurdu.
Dur. İçeri girdi.
Link'e gitti.
Plant alıyor kanka.
Double
Baran
Son 30 saniye.
door'da silah var.
double'lara geldim. Beraberiz gel.
Spike
Bekle.
Gel.
yerleştirildi.
7 o şoklardı bu arada. Göksel oynasın önden.
Evet canı az muhtemelen.
Göksel'in canı low.
Kal beni önden.
Göksel oynasın önden.
Oyna oyna.
Öyle olur.
Nice. Çok iyi.
Nice. Güzel.
Adam kör kör koşarken tek mermi at.
Bak shot caller şu an to ve Baran'e Laycel hadi.
Şerif var. Şerif. Bir şey söyleyeceğim. Şerif var Windows'da. Şerif alın. Ben TP'mi bırakıyorum. Sen B'de mi kalacaksın? B'deki sen mi olacaksın?
Ben B side üzerinde oynuyorum.
A can olsa TP atar ama istiyorsanız.
A'ya smoke atsana kanka.
Tamam, ben mid'deyim.
Bu adamlar double door'a gelecekler.
Yürüyeceğim.
Double door'a girecekler.
A'ya smoke at Baran sen.
Atıyorum.
Yürüyorum bir de.
Ok at longa.
İleriyi tarıyorum.
Midcam.
Kamerası var. Kırdı kamerayı. Yürüyorum.
Kıramadım oku.
Back yaptı.
Daha değil.
Long var.
Long yürüyor olabilir.
Long var long.
Ebu geri gel.
Spike A'da düştü.
TP attım.
Helal Can abi.
İkisi diğerleri A'da.
Long'a smoke atayım mı?
Diğerleri A'da. Atma atma.
Yo.
Long'u flashlarız.
Atma atma dur.
Outlaw'umuz var.
Şimdi Ebu beraber.
Ağlı bir ağlı bir sakin sakin.
TP'mi
Ağlı bir hala ses verdi.
1 2.
bıraktım. TP'm arkada benim.
Bir can beyler Jet.
2 3 long 3
Çok oku.
Jet bir can.
3 3 hepsi.
Düşman hemen döneceğim.
Flash'ım var. Bunun arkasına flash atacağım. Flash attım.
Ben vurayım, ultim gelsin bari ya.
Bir düşman kaldı.
Bir can o.
Tertemiz.
Helal.
Tamam daha iyi oldu.
Helal. Kanka bu el seri call vereceğim. C'yi aggro yapacağız. Waylay, Sova, Reveal, Yoru flash'ıyla. Sonra ama A'yı stack atacağız, anladınız mı?
Tamam.
Bir daha söyle.
C fake aggro.
Ben
C fake aggro yapıp A stack atacağız.
CFK
Adamları A hızlandırmaya çalışacağız. Amacımız o bu round.
Tamam buradan atıyorum Baran oku.
Kanka benim hiç util'im
CFK
Orası.
yok. AP bekliyorum.
A'da long, A long'da flash pick yapacağız mı?
Kanka sen silah switch'le. Hayır hayır A'yı hiçbir şey yapmayacağız.
Al bunu, al bek.
A side'dan bekleyeceğiz sadece orospu gibi.
Side'da stack atacağız. Okey.
Evet.
B
Göksel
Baran'ım buradan atacağım oku.
oynayacak olacak.
ok var değil mi C arkasına? C arkasına ok var mı?
Buradan atacağım, buraya atacağım. Buraya atabiliyorum burayı.
Tamam.
Kanka flash'ı şuradan
Flash atacağım.
Ona at A'ya gel.
sektirsene ya.
Tamam ama kör olursun.
Can sen TP at kanka direkt.
Yo yo ben olmam.
Tamam.
Kanka yine TP'mi bırakacağım A'ya, C'ye doğru
Görüldüler.
C var.
yürüyeceğim.
İkiler. Ay Jet ISO.
Girmiyor. Sıkıntı yok. Karıtım bile almadı adam.
Tamam Ege gel.
Jet ISO evet.
Ege pikleyelim beraber.
Tamam.
Turret'ın, turret'ın var.
Long'un ben de Baran.
Hı.
Kırmadın mı turret'ı lan?
Yok.
Baran hemen çıksam daha iyi olur benim için.
Kanka gel gel side'da gel, side'da kal.
Long'un ben de.
Ege yürüyüp o silahı al gel. Yürü yürü.
Tamam.
Drone açtı.
A
Short'tan duran açıyor.
Kontak atacağım Baran.
short drone.
Senleyim.
Ege holdluyorum birazcık.
Kaçıyor.
B gap şu anda.
Aldığın al silahı, salacağım seni.
Sana short.
Saldım Ege, TP attım.
Körüm.
Sal abi.
Bor attım ben de.
Flash'ım var, flash var arkamda.
At at.
Arkanızda flash'ım var. Attım.
Tepe attı, Omen tepe attı bir yere.
Kötü flash, kötü flash. Klon atıyorum kanka. Klon attım Göksel.
Üçü tamam.
Long'da.
Omen de burada.
Göremiyorum.
Bir düşman kaldı.
Abi.
Dördü tamam.
<laughs>
Çok iyisin lan Göksel.
Tepe attı bir yere, tepe attı.
O da şu long.
Sola.
<laughs>
Bakıyorum, bakıyorum Baran.
Arkasını açıyorum.
Kontağıma çık. Baran kontağıma çık.
Nereye baktığını işaretler misin be?
Soldaydı, short soldaydı.
Buraya bakıyorum.
Short solda.
Sakin. Tamam. TP atar söyleyin. 140 bir can. Bir can 140.
Kapanabiliyor musun? Ha,
140.
Ayakta kalan son oyuncu.
vuracak ya.
Kanka çıkabilecek pozisyonun değildim.
Bir saniye beyler.
140 adam. Klasik. Aa, yok ki.
Backside'e kuruyor.
Son 30 saniye. Tek tabanca.
Ha.
NT.
NT, NT.
Judge aldım.
Size doğru.
Double door'a oturacağım Judge'la.
Omen ulti de atabilir ha.
Ege ben.
Heaven'a falan dikkatli olun, ayık olun.
Tamam o kadar dönüyorum direkt.
Görüş
Omen
Tip ulti
sağlıyorum.
tip attı.
basarsa double var.
Mid attı, mid'e B önüne attı tipeyi.
Double, double, double.
Tamam.
Yo, B önü, B önü. B hit atacaklar.
Geldim ya Baran yanına geldim. Smoke at.
B-Link'ten Minecraft çıkacağım ben.
Boru attım.
B-Link'ten Minecraft çıkacağım.
Blokluyorum.
Minecraft'a çıkacağım ben de. Smoke at.
Blokla. Giriyor. Flash atacağım Baran arkana.
Alarm yedi.
Aa 78 vuramadım.
Side.
Sova 78.
Topside, topside!
Top side.
Sova 78.
Öldü. Flash veriyorum. TP attım.
Çıkabiliyorsan çık, TP'm var.
Tamam ultim var benim. Ultim var.
Sova site 78. A-Link önüydü.
Ben bakınıyorum ufak ufak.
Cypher unknown.
Kanka A-Link'ten ulti basacağım. Belki A lurkli olabilir.
Bassana. Ay oldum ben de.
Dur bekle. Yo ya.
Spike yerleştirildi.
Aa, TP attım direkt.
Amına koyayım.
Ulti basıyorum kanka gel. TP'mi bırakacağım.
Ben gidiyorum.
Bas bas. Benden önce spotlarsan iyi olur zaten.
Kanka bir tane
Gap biri,
Bir long'da.
long var.
Cypher o.
Diğeri de garaj galiba.
Double door'u clearlayacağım. Görmüyorum. Garajda. B'ye baktım görmedim. TP attım geri. Kanka bende silah yok. Drone'u geliyor.
Gel sen
İki long, iki long.
Drone'u kırdım.
defuse'a.
Long'dan, long soldan açmış uzaktan.
78 Sova.
Bekle bekle.
Buradan.
Yakına kontak yürüyeceğim. Süremiz çok.
Orada.
Holdluyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Double door, double door 104. 104 double door.
Enti.
Ya dedi.
Al. NT.
Aa ok attı.
Midcam.
Hold'um yok bir şey. Görmüyorum.
Midcam hatta alacağım onu birazdan.
C boş. C boş bu arada.
Okey, Aztek atalım. Ebu sen daha pushlama, kal orada.
A stack atalım direkt.
Kal orada, biz o space
Heaven'ı salın bana,
Simon
yedelim.
aşağı çıkın.
arkasına çıkar.
Iso middeydi beyler.
Bekir'i biliyor mu? Bekir seni biliyor mu?
Iso artı bir.
Yok.
Bilmiyor bilmiyor.
Tamam A
Tahmin eder ama.
Tamam CT geçin beyler Ege.
kalalım direkt. Yo yo ben sana diyorum direkt A kalalım.
Ne?
Bak.
CT gelin.
A'ya kalın.
Sova Iso artı bir. Double.
Tamam.
Tamam.
Baran default'la Borut A gel A.
C-Lock olmadan split yapmazlar zaten.
Ege sal orayı, A gel.
Nereye attı ultiyi?
Bilmiyorum ulti nereye. C backside olabilir.
Yok yok yanlarına gel attı galiba.
Evet C side var.
C C C backside, C backside, C side.
C side var.
Gelin vuralım onu direkt.
Bu bilmiyorlar beyler.
Ebu'nun yeri iyi.
Klon açacağım.
Beni
C plant.
Klon açacağım, pick yapalım.
bilmiyor herhalde.
Can beklesene dur, ultim var. Ulti atacağım Ebo için.
B önüne bakıyorum. B önü, B önü.
Geldim Can abi.
Vuramadım ona. Helal.
Öldü.
Drone açacağım C'ye, sakinleş.
Silahını alacağım. Geliyorum.
Beraber beraber.
C'ye drone açtım.
Boru atıyorum default'a, boru attım.
İşaretledim çocuğu, gel çık beraber gel.
Geldim.
Kör kör kör.
Gel.
Yerleştirildi.
Körüm.
Körüm, körüm. Kapandım Göksel.
55 ISO. Beraber.
Ege sağını aldım.
Sola pikledim.
55.
Pikledim.
Bekle.
Hazır.
Double door önü. Double door içi, double door içi.
Beraber.
Geliyorum Ege beraber.
Can abi flash'ını
Ege beraber gel.
Beraber beraber.
Gel,
tamam
Ultisi var.
yok yok.
pikledim.
1 2.
Helal.
Nice.
Of nice, aferin. Oğlum Bekir adam seni ne vurdu lan?
Güzel Eko.
Helal Bekir.
Gosaydam çok iyi ulti lan.
He ya.
Kanka karıştırdım ortalığı da adam vuramadım.
Göksel çok iyi ulti attın. Karıştırın ama çok kötü de ulti oldu aynı zamanda.
Toven gibi çalkaladım oraya Toven gibi.
Helal.
Gözcü yerleş.
Kırsana.
Abi benim önümde oynasana ya. ISO ulti atarsa sen 1v1'e gir.
Oku mu kırayım? Tamam. Ben kimim ki ama?
Göksel'im ama o bir kazanır.
Ben bir Phantom'la kazanırım inşallah bak.
Van'da lan.
Atmadı ki lan ilk defa.
Arkası trap, arkası trap. A galiba oyun. Mide cam attı, mide cam attı. Arkasında hiçbir şey yok.
Bunu alamıyorum Can abi.
Ters de olabilir. Ters oyuncu olabilir.
Ebu. Yatacağım şurada.
Tamam.
Double
Beni alacak ultiyi alırsa.
Window.
window smoke.
Double door, double door hit atıyor.
Var double.
Ebu drone gelirse ulti bile atabilirsin benim için.
İyi pozisyonu var.
Double door hit attı.
Ulti bile atabilirsin senin de.
Side'da.
Ananı göster.
Alıyorum da.
Gel gel açılalım.
Beyler gelin beraber çıkalım. Baran
Omen Isojet.
Abi açılalım.
backside'a boru koyarsan şey yaparım.
Beyler arkadan ulti atacağız.
Paranoyası yok adamın.
Beyler arkadan ulti atacağız.
Hazırım.
Yerleştirildi.
Beyler
Hazırım, koyacağım.
Bekle
Ben
önümüzde Ebu gel.
bekle koyma.
koydum. Space vermeyelim diye.
Helal. Sen ne yapıyorsun orada ya?
TP attım kanka.
Paranoyası yok.
Backside zannediyor. Backside'de çocuk. Backside'da, backside'da.
Backside de orada ölür o tararsak.
Iso.
Long'da biri. Long'da.
Long biri.
Vuramıyorum.
Long.
İşte default'ta.
Düşman kaldı.
Long. TP sat.
Flash yardım sana
Side
Site'e girdi.
doğru.
TP side TP.
Lan ne alaka?
Ya oğlum biz niye bu kadar salak saklanıyoruz ya rahatları?
Birini şu AP alsın beyler şurada.
Nerede?
Kodumun ne busu ya?
Hasan abi beni izledin mi o oynarken?
Ya vallahi attığı TP'ye bak şimdi vuracağım bakım ya.
Sovaları da şurada duruyor map'in şurasında.
W.
Adamlar C'yi hızlandıracak.
Hızlanmadı.
Shoulder atacağım. Yok Long yok.
Aa aa aa.
A var ha. A.
Bingo. Çok kalabalık ha, çok kalabalık. Ay oyun direkt.
Tamam aya tipimi bırak. Long mu girdi?
Evet.
B önü Cypher.
Evet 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 evet.
Geri gitti. Şurada duydum aşağıda.
Side'e girdiler.
Kuruyor.
Sarmal bomba çıktı. Spike yerleştirildi.
Helal default.
Bir düşman kaldı.
O da long'ta.
Nice. Aa, la şeyde uzak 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 uzak.
Da sağ lobi.
Tam
Long'da veya
Sağ lobideydi, short da
çöz.
long gelecek.
olur, long da.
Dokunacağım bomba edeceğim.
Long'ta.
Long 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 yok.
Long.
Teple pikle.
Bekliyorum seni. Tepledim. Aldım senden.
Hazır.
Aa özür dilerim lan
Toven.
AP alsanıza
abi.
Toven çok
short'ta.
Oğlum bu adam her map'te niye Yoru oynamıyor?
kötü oynadı sonu ya.
Güzel ace aldım.
Her map'te niye Yoru oynamıyor bu adam?
Ama sonunu çok kötü oynadı Toven ya.
Kanka önce yok, round'un başını kötü kolladım. Round'un sonunu kötüye oynadım.
Kanka çok kötü kaldım. Ben önce kesin.
Önce çok kötüydün, sonra çok iyiydin.
Helal. Baran döndüm ben.
Arkası da var. Bana ulti atacak. Ulti atacak.
Short'a bakıyorum. Bas bekliyorum kanka. Longa cross'um.
Survival attım.
Heaven'a geldim. Smoke'lu drone açtım Can.
TP attım. Geri çıktım. Geri çıktım.
Drone açtım.
Giremediler daha. Aç.
Girmeye çalışıyor olabilir. Yok.
B önüne dikkat et.
Cypher gelirek bunun yanına.
Boru tutuyorum, boru tutuyorum.
Long'da 2.
Longa 2 long.
Longa flash yapalım. Short'a dikkat.
Sağdan çıkmasın bak smoke'tan. Şuraya al birisi.
Tamam. 600 kalsa da bende. Ha, kal, Can bakıyorum bekle.
Longa flash attım.
Aldım tam short'u aldım ben.
Long'da bir tane. Aç sola geçmiş oğlum adam.
Cypher var mı Cypher?
Baran cross koysana, çok sert atıyorum sola.
Sola geç.
E bu. TP attı.
Cypher orada mı?
Sağ attı TP.
Hayır Cypher anlamam.
Smoke attı bana, long'a smoke attı.
105 vurdum Izo'ya. Silahları yok. Bayağı low'lar.
Freeze'ler.
Sola boru atabilirsin.
Bu piçin oğlum midde bekliyor ya beni.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Short aldım. Ha, çok eskiden geçtiyse.
Baran'ı pick atıp ölüyorum ben o zaman.
Helal.
Ölüm soğuktur dostum.
Helal.
Al bunu, al bunu, al bunu.
Onu kıramam, onu kıramam.
TP attım direkt.
C C C.
Görüş sağlıyorum.
C'ye plata doğru TP atacağım.
Cypher A'da.
Şimdi
Cypher A'da window
Plata TP'mi açtım.
A'ya
Ulti verdim lan direkt.
olur.
geç attı.
Cypher long'da idi. İdi.
Double var bir tane.
Bir tane double'a geliyor.
Yo, C long'a smoke gel. Tam şey gelmiş.
Kaçış yok.
C site hit yok bu arada. Double door var sadece.
Lan adam double door'daymış.
Double double. Double.
Desene.
7. Double 7.
Tamam, bir de B'de o zaman.
Vurursun abi onu, double 2 7.
Yok yok dur, Cypher da oradaydı dur. Can Cypher da oralarda.
Göksel gelmen lazım bir yere ama kapatmak lazım.
Geliyorum dur.
Kanka double door'a kontak giriyorum ben.
Yürü.
Boş smoke olabilir. C long'u bir clearlayacağım.
Tamam geçe bakıyorum B'ye. B geçiyor, ikisi de geçti.
C long yok.
Geçti diğeri.
Geliyorum. Flash'ım var. Soluna flash atarım.
Bekle sus. Yok yok. Beni bilmiyor.
Sağına flash attım. Boş. Boş flash attım. Bir daha flash atacağım sağına doğru.
Helal.
Gözümden kimse kaçamaz.
Yok ha.
C.
Ultim hazır.
TP attım.
Ultim var beyler. C-Link söyleyin.
C duymuyorum. A heaven olur belki. C side mi attı?
C mi?
C side attı kanka bunu.
Ege info ver tatlım.
C side attı. Ulti ulti yapalım Göksel gel.
Mikrofonum mu kapalı?
Bekle geliyorum.
Bir fake pressure yapacağım önce.
Spike
Kurdu.
Clone bırakıyorum.
yerleştirildi.
Hazırım ben.
Kurdu kurdu, sorry ben vermedim.
Bir fake pressure attım.
Bara sen de içeri girebilirsin flash'la.
Flash. Ulti basıyorum Gök. Clone açıp ulti bastım Göksel.
Bu iş bende.
Tamam.
Double door'a ne yapacağız?
Kanka wood setup yok. Burada bir tane.
Double door var, double door.
Burada 2 2.
Pikledi pikledi.
Burada kanka adam.
80 vurdum 3 kişiye.
Oğlum.
ISO, Sova diğerini bilmiyorum. Öldü.
Drone gönderiliyor. Düşman işaretli.
Ayakta kalan son oyuncu.
Save'le save'le.
Oğlum.
Mikrofonum kapalıyım.
Gelemedi şu an. Hiç yok, hiç yok.
İsveçet Sova buradaydı beyler.
Smoke at.
İsveçet Sova.
Smoke attım longa ya.
Mid'e insta yürümedi bu arada kimse.
Aynen sik.
Beyler ağasızlar girer.
Bu arada bak mid'e yürümemişti. A olabilir adam.
Can CT'ye A2 dikkat etsenize. Heaven'a çıktı.
A bu arada oyun.
Full C'ye.
Oyna direkt.
A stack atın. Peki sen dön, peki sen dön.
CT yürümüş müdür?
Evet.
Her yere yürümüştür adamlar.
A kontak şu anda. Daha sayda girmediler muhtemelen.
Long'da en az 2 vuracağım galiba.
Yürü.
Girdi diğerleri.
Bir düşman kaldı.
Göksel 3 vuracakmış böyle.
Daha değil.
Site'da adam. Beni vurdu yine orospu.
Dur açtım çocuğa.
Flash veriyorum. Verdim flash.
Drone gönderiliyor.
Bir daha flash attım.
Adamın Q'su yok beyler.
İşaretledim.
Shield'ı da yok.
Bana slow attı.
Neredeyiz oğlum?
Bekir amınayım. Random slow attı ya.
Sen de beni kör ettin. <laughs> Beni kör ettiğin için slow random.
Haklısın.
Pistolle şöyle yapıyoruz. C orb default atıyoruz. Tamam mı?
Hı.
Geçin yine A tarafına Veyle ile Killjoy. Ya da sen taretini bir de koy Ege. C orb default attıktan sonra full freeze. Saniye 50-40 civarı C bir daha patlayacağız eğer bir yerlerden kill çıkmazsa.
Hava çıkalım.
Tamam.
Ha.
İyiydi iyiydi. Kayın beraber.
Flash'ım yok benim. Ben
Attım bir de.
Oku atıyorum.
bir kola attım.
Al smoke.
İleriyi tarıyorum.
Attım oku.
Smoke şok A'ya.
Kapıya geçtim. Tamam, burada freeze atacağız şimdi. Bekle.
A'dan info alan yok
Can Can
Adam double door'da.
ama.
gösterme, gel geri.
Tabii hide yap. Sıkma sıkma.
A'dan hiç info alan yok.
Tam saldık, salmış gibi RP yapalım.
Yapıyoruz şu an, yapıyoruz şu an.
Yapma amına koduklarım, yapmayın la, dayanamıyorum, yanıyorum bak.
<laughs> Bu nasıl takım ama?
A'dan info çeken hiç kimse yok.
Cypher double'da.
Beyler girerken solo TP atacağım, tamam mı?
Ne long ne short'tan.
Backside'e flash yok.
Drone'um var.
Oku beklemeyelim ama ok
30 saniye.
Bekle, hayır, hiçbir şey açma.
gelmez.
Bekle bekle. Kontak yürüyeceğiz şimdi.
Peki Spike alsana.
Hazır mısın? Adamı görünce ben boru atacağım sağ tarafa.
Trap vardır. Tamam, trap vardır.
Siz kontak yürüyeceksiniz.
Tamam, solo TP atacağım.
Dakika 1'de. Dakika 1'de başlıyoruz.
Solo TP atacağım.
Tamam geliyor mu şey?
Tamam.
Okey.
Ege gelmiyor mu? Ege gel olmama yok.
Attım.
Başlayın tak diye.
Flash'ım var. Backside'e flash atıyorum. At boruyu.
Backside verdim boruyu.
TP attım. Trap var.
Spike attım.
Trap var yerde. Trap kırdım.
CT beyler. 2 CT 2 Jet drop'tayım.
Çıktım.
Sağdan sağdan savaş, sağdan savaş, sağdan savaş.
Drone açtım. Körüm. Kapandı.
Bir tane daha CT çıktı. Çıktı CT.
Double bir tane.
Ok kırdım.
Spike bende.
Backside'e full gideceğim.
Spike C'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Double'daymış adam.
Buraya.
Flat bir de low.
Bir düşman kaldı.
55.
Oh MC lan.
Double pressure beyler.
Pardon pardon.
Görüş sağlıyorum.
Bayıldı adam ama.
A'ya toplanın.
Tamam gidin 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 gidin.
Orba almış.
Vuramadım ananı.
Jet'in Marshall vardı B'deydi.
Teko geliyorum bana. Backside'de adam? Bekle. Helal. Bana tek bekle.
Heaven Marshall dikkat et.
Tek misin gibi. Teko geldim. Teko geldim. Bekle.
Bir şey söyleyeceğim.
Kaçtayız.
Trap var burada.
Öldü.
Heaven'a baksana da kurdum.
B'den lurk geleceğim.
Bakıyorum.
B'den lurk geliyorum.
Can bomba garip kurulu.
O zaman geri geldim.
130 Heaven. ISO 130.
Side'e geliyorum.
ISO 130 beyler.
Geliyorum geliyorum.
10 canı var.
Sadece bir tane flash'im var. Bir tane flash'im var. Flash'imle oynatırım.
Tamam. Bana
Bana kapalı kal. Kendi içine smoke atabiliyorsan. Kaç saniye?
15 saniye.
Heaven'ın flash'ına bakıyorum.
15 çok uzak.
Heaven.
Tamam bekle bekle, kapalı kal. Flash'im var.
ISO
O kadar.
Flash'imle peekleriz.
öldü.
2 bingo bingo.
Flash'imle peekleriz buraya. Gelin atıyorum flash'ı.
At kanka.
Attım.
Oo bir tane attı. Beraber.
Ayakta kalan son
Beraber.
Göremiyorum göremiyorum.
oyuncu.
Oğlum yani
2.
Bir düşman kaldı.
Bir daha.
26 vurdum.
Çek.
Oo! <laughs>
Oğlum ben flash at diyorsun.
50 vurmuşum.
Default'taydım, bir anda gittin la. MT kanka.
Kanka Outlaw by ile searchleyebilir miyiz?
Orba ultim geliyor Baran Selim.
CO rollout değil de direkt Outlaw alalım. A arkasından A bitirelim direkt.
Agrochem gelirse söyleyeceğim.
Görüş sağlıyorum.
Bu noktaya döneceğim.
Agrochem gelmedi. Side'ı savunuyorlar demek ki burası Kiwi.
Buldum.
Peki sakinleş.
Short 2. Short 2.
Space lazım, space.
Short'a bakıyorum Baran.
Mid'de ses yaptım yanlışlıkla.
Sakin, Freeze'e devam.
Beyler biri short
C
Turtle'ın devam.
eminim.
bak C2 idi, haberiniz olsun. Agrochem de gelmedi.
Göksel geliyorum yanına. Turtle devam edelim.
Baran altı yapsana benimle.
Arkana aldık Bekir.
Şuraya.
Şurası.
Trap'ini aldım çocuğun.
Okey.
Klon attım buraya. TP attım A'ya.
Smoke geldi bana.
Sakin sakin, Freeze'e devam.
Shortçı var Can muhtemelen.
Bakıyorum short'a.
İki trap'ini de aldım adamın.
Lan vuramadım bak attı.
Sağa bakıyorum.
Göksel sağa bak. Göksel sağa bak. Bir
Zayıflatması yok.
Sağa baktım. Yukarıda adam.
Go.
flash attım.
Yukarıda yukarıda.
Verdim
Ya
Bakıyorum bakıyorum
boru.
giremedik. Dur açıyorum.
önüne.
Bekle. Bekle.
Uç bakalım.
Aç drone, bakıyorum buraya,
Öldü be.
Yere çıktı çocuk.
bakıyorum aç.
Sol yakın. Sol yakın.
Bakıyorum default'una Baran. Backside'ına flash verdim.
Öldü bir tane daha. Oğlum ikisi de orada.
Bir düşman kaldı.
Helal. Ok attım Can.
Bir Heaven.
İleriyi tarıyorum.
Grafiti grafiti grafiti. 40 vurdum.
Heaven yok Can abi tek.
Ultim hazır.
Nice.
Aa, oğlum Heaven'dan ne duydum ben?
Geçti.
Can ama sen kanka hayal mi görüyorsun?
Hayal mi görüyorum? C agrocam geldi. C gelin. C gelin. C gelin. A'ya pressure yaptınız.
Ulti atayım mı?
Ok kıramadım.
C gelin direkt.
Short pick'e dikkat et.
Atma atma.
Short pick'e dikkat et.
C gelin. C gelin direkt.
Base var.
Double mid pick hala.
Mid yürüyor lan.
120.
Ulti açıyorum kaçırıyor onun. Öldü bir tane yakınsa.
Tabii.
Öldü öldü.
Öldü öldü.
Yakın sağ, o da öldü.
Ayşe şey, kalkan açtı bir yerden.
Double'a bakayım. Baran'ım bombayı ayağa kurar mısın?
Aldı beni beyler. Window gelebilir.
Bir kere tepleyip istiyorsan.
Dur side'da.
Helal.
Öldüm.
Kurayım mı? Kurdum hadi.
Double'larından çıkıyorum.
Baran double door'umu aldı.
CT dur açtın için.
Göksel CT'ye drone aç.
Drone gönderiliyor.
Aynen. Görmüyor şu anda B, C, şeyde. B'de görmedi. Double door
Bak
Arkam geliyor galiba.
gelir.
tep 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 tep.
Göksel double door gelir. Arkanda gelir.
Bir düşman kaldı.
Helal. Baran long. Long adam. Gel beraber
Geldim.
Long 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 long.
sağla.
Bekle.
Beraber.
Borusu var, borusu var. Soldan boru açacak.
Sola zıpla boru atayım.
Go.
At.
Attım solda.
Bir can.
Cross koysum o.
Kal. Öldü.
Nice.
Öldü.
Dinlen artık.
TRB şoklar atacağım yine de.
Bir de flash pick atacağım. Info çekeceğim.
Sarmal bomba yolda.
Şok oku.
Sarmal bomba yolda.
Yakında, sağ yakında.
Birazdan dönerim.
Yok. Geldim.
Boru
Can Naruto dropla.
Atıyorum.
atıyorum, bekle.
İşte de vurdu beni.
Attım boru, kör şu anda.
Hazırım.
66 soba.
Atıyorum.
66 öldü.
Attım.
Spike bende.
Backside'e flash attım.
Hit sol.
Çıktı. CT solda.
Yavaşlatıyorum.
Slow yedi. Arka.
Burada bu adam.
Hit sol slow yedi. Jet.
Ulan Bekir. <laughs> An hiç.
Oğlum mal mısın? Baran.
Spike kuruldu.
Smoke'un içine gireceğim bu arada bastıktan sonra short ile.
Jet smoke'ta yedi Can.
Yok smoke'da.
Arka gelebilir gençler.
Çıktım. Wood setup'a geçiyorum. Wood setup'a geçiyorum.
Arka dikkat.
Dolduruyorum.
Hı.
Tamam gelen setup'a arka.
Yanıma gel Ege.
Bekle çıkacak. Can kontandayım.
Tamam tamam, sal bizi sal.
Bir düşman kaldı.
Saldım sizi.
Çekildi.
O da buradaydı. Double double double.
Double. Can abi koş.
Kontağıma çık.
Kontağınızdayım.
Ne?
Helal Barantek.
Nice. Double pressure yapalım hemen seri.
Gidiyorum.
Basalım şuraya benden.
Basalım bakalım.
Ege bas.
Ok gelmedi. Short'a peekledim.
Anan.
Soldan pikliyor, ne yapıyor mu?
Beraber. Boru.
Yok oğlum A. A bomboş a**ayım.
A'ya yürüyün o zaman, gruplayalım.
Yürüyorum A'ya.
Şu an ayıkabilir abi yolumuzu.
Ege shortumuzu alsana gelip.
Alacağım. İso da Windows'da.
Cancel'la kendini, cancel'la kendi yaptığını.
Sağ clearlayacağım.
Bakıyorum soluna.
Okum var.
Sağda yok bir şey.
Kontak, full kontak, skillsiz,
Backside'e flash Naruto. Evet, tamam.
Işınlanma.
skillsiz, skillsiz, kontak.
Tamam.
Zıplayalım.
Backside'ımıza bakacağım.
Long side TP bıraktım.
Hemen döneceğim.
Sağa çekle. Backside'e bakıyorum.
Sağa çekleyeceğim.
Short'a yürüyorum.
Heaven aldım, Heaven aldım.
Gidiyorum sola.
Bak ya bana.
Peekledim.
Heaven'a bakma.
Tam kafadan.
Öldü. Backside'e flash
Heaven aldım.
Short
Ultim hazır.
atmadım.
olur, short olur.
Girdim.
Yavaş.
Burası eksik ya. Burası yok yok. Burada kimse yok. Yok burada.
Üç, disiplin,
Drone'um var Can. Girişe atacağım.
Spike yerinde.
disiplin yapalım. CT adamların
Dolduruyorum.
Üçgen yapalım.
bayrağındı. CT boru tutuyorum.
Can, Naruto yapabilirim şuraya.
Arka geliyor.
Ok atacağım.
Arka geldi. Arka.
Arka geliyor bir tane Göksel.
Arka bekliyor.
Kanka ulti basacağım
TP attım.
İleriyi tarıyorum.
diye de neyse siktir et geç olacak.
Drone açtım Can. Kırın.
CT boru tutuyorum.
Hazırsanız aralarına dalıyorum.
Bekir agro yaptı.
Short görmedim.
Bir tane vurdu.
Nice oğlum.
Bir tane daha.
Can boru tutuyorum
Long'a baksanıza biriniz benim için.
Flash'ım var iki
CT'ye.
Long'a bak.
tane. Bakıyoruz bakıyoruz. Short'una cross kal.
Bar açacağım borumu bekle.
Short'una cross kal.
At.
Mükemmel.
Short Heaven var.
Heaven.
Heaven
Biri
Heaven atlayacak.
vuracak.
Heaven biri arkaydı.
Hala arka kayıp.
Arka short'tan geldi.
Bir düşman kaldı.
Sen ne?
Sağ cross'um.
Eğil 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 eğil.
Solda.
Helal beyler, bravo.
Nice boys.
Şuraya smoke başlıyorum. A'ya atlamın arkasından yürüyelim. Hızla kill alırsak hızlandırmayın. Devam edeceğiz search'e.
Alarm botu çıktı.
Yoksa abi 5 atsana.
<laughs> Yalvar.
Ben bu arada
Zıplayalım.
adamların B yürüyeceğini düşünen bir flash atacağım.
Bu noktaya döneceğim.
Yok mid yürüyen. A heavy olabilir.
Short ok verdim.
Görüş sağlıyorum.
Volt attım.
A'ya mı atıyor?
Evet.
A-Link'te adam, A-Link'te.
Ben piç gibi yürüyeceğim Can abi.
Aldığını düşünmüyor herhalde.
Tamam.
Can short'a dikkat et.
Short var bence %100. Koşa koşa gidiyorum.
Buraya bekle Bekir search'lesin biraz. Freeze'le. Acele etmeye gerek yok.
Sağıma baksanıza.
Double door.
Alacağım sağını, sakin ol.
Koy.
A pressure yaparsanız gireceğim, şu an kill alacağım.
Window'unu aldım. Window'unu aldım.
Tek Ege.
Heaven'da ISO var.
Veya short olur. Drone veriyorum.
Kötü kör.
Drone verdim. Arkaya dikkat edin short'a.
Backside'da.
Backside'e flash boru yapabilir miyiz?
Ses aldım bir saniye.
Flash boru, sola boru atabilir misin?
Üçler, 3 can, üçler.
Atarım.
4 hatta belki de.
Beraber beraber yakından atman lazım. Gelin. Bak TP'm var, bilmiyorlar.
Değil mi?
Gelin.
Hadi. Dede çocuk.
Bekliyor.
Attım flash.
Spike A'da düştü.
Işınlanma.
Atladı.
Sızdım B'ye.
Ege gör.
Atladı bir tane de.
Öldü.
Öldü.
Sızdım B'ye.
Ah.
Kötü oynadık ya.
Ben de
Kill hazırlamamız
Dörtlerdi ya.
öldürecektim aslında da.
lazım.
Pressure yapsana az abi.
Maalesef talihsizlik oldu.
Ultim var Ege.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam cross.
Hepsi side'da Ege.
Ultim hazır.
Atma atma atma.
Hepsi side'da.
Geri sayım başladı.
Atma atma atma.
Hepsi side'da, Heaven'da yoktu. Long'a çıkacaklar.
Çekilin yolumdan. Son 30 saniye. Sarmal bomba yolda.
Arkan olur.
Bölge temiz. Sarmal bomba yolda.
Fake at.
Enti.
Atıyorum smoke'u.
Bak burada, burada adam. İlk sağ. Side üstü.
Top side.
Bak buradalar.
Orb aldım, ultileyeceğim. Ultiledim can senin için.
Tamam. Go go go.
80.
Flash istiyorum.
Sola flash atıyorum.
O ben solda olabilir Ege.
Attım Ege.
Ok veriyorum. Backside ok verdim.
Flash boom.
Görüm.
İleriyi tarıyorum.
Ya timing'e baksana ya.
Körsün. Boru da attı adam.
Görüldüler.
Çıkıyor, 40 vurdum sağdakine.
Ayakta kalan son oyuncu.
70.
Fancy.
Nice.
Aldım trap'ini çocuğun.
Kırdım kemini bilerek.
Double'daki.
Sakin burada B, Kabiye bait yapıyor. Kabiye bait yapıyor.
C'de düşman görüldü.
İlerime
Cypher'ın C'de trap var.
İlerine bakıyorum, ilerine bakıyorum.
cross koy. İlerime cross koy. Bak. Yok Kabi'de. Tam burası backside olduğunu sanmıyorum.
Orb aldım.
Backside'e
Gidiyorum.
Tamam kontak searchleyelim.
doğru tipimi bırakacağım. Sağıma boru koysana.
İlk kill'i.
Okum yok can.
İlk kill'i kontak searchleyelim.
Backside'de Naruto attım flash. Sağıma boru koy.
Tamam attım, ben de attım.
CT smoke at. CT smoke at.
Atıyorum.
At. Flash
Attım.
Double lurk bir tane beyler.
atacağım ona göre. Attım backside'e bir tane daha flash.
Double'a late lurk atıyorum.
Vurdum.
Ege lurk'e atmaya devam et, devam et, devam et. Double skill.
Akıllı oynayın, isolitleri var.
Ulti gelecek.
Ölen.
Spike yerinde.
Öldü.
Lan ne yaptın? Dur açtım City'ye.
Drone gönderiliyor.
Erken açtım. Bilerek.
Sen hile mi çalıştırdın onu?
Double door bizde.
Disiplin, disiplin.
Window var Ege. Göstermeyin.
Disiplin.
CT2. CT2 muhtemelen. Diğerini bilmiyorum.
Tamam ben
Heal var Baran abi.
Gösterme, gösterme, gösterme.
Kalkanı bekliyorum.
Orada.
Geçişe bakıyorum CT.
CT yok galiba senin için.
Görüş sağlıyorum.
Bir düşman kaldı.
Belli B olabilir.
Discipline man, discipline, discipline.
Disiplin beyler.
GG öndemiş arka.
Tamam.
B galiba çocuk.
Arkadaşım yaparken GG yazıyor. Orospu çocuğu.
bakıyorum sonuna.
Abi arka gelmiş olma ihtimali %15.
Evet.
Körüm.
Bu da KD seviliyor amına.
Beşli bela.
Nice.
Saldıranlar kazandı.
GG.
Bu işte bitti.
YouTube. Daha fazla turnuva videosu istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim.
Çöpleri topladığınız için sağ olun.
Ama voice com'ları koymam haberiniz olsun. Bu böyle Baransel acellik yaptı diye attık. Hani normalde sesler kapalı atabilirim. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Sadece maçı izleyeceksiniz. Kariyeri de şöyle göstereyim. Editörüm başa koyar. Oynadığımız maçlar böyle oldu. Bugün oynadığımızda bunu bugün hepsini bugün attık arkadaşlar.
Aynen. Aynen arkadaşlar.
Öyle bir maç, bu maç bir zorlandık.
Ha.
Onun harici gayet güzel, keyifli bizim lehimize maçlar oldu. Evet. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye. <laughs>